Güçlü kadın neden yalnızdır? Neden yalnız olmasın hocam? Erkekler sömürebilecekleri, istedikleri gibi yönetebilecekleri pasif kadın istiyorlar. Ben her erkek için bunun geçerli olduğunu düşünmüyorum. Mesela ben böyle bir kadın istemezdim. İşte güçlü kadın kimdir? Güçlü kadınların özellikleri nelerdir? Bununla ilgili biliyorsunuz videolar çektim ben. Çok da beğenildi. Ve bununla ilgili çok da mesaj aldım ben. Ve çoğu güçlü kadının maalesef yalnız olduğunu da öğrendim. Güçlü kadın neden yalnız kalıyor? Bununla ilgili sizler için altı tane madde çıkardım. Nedir bunlar? Hemen veriyorum. bir. Güçlü kadın yalnız kalmamak uğruna zarar verecek bir ilişkiye girmez. Yeter ki yalnız olmayayım. Onlar gereksiz, sorumsuz, ona acı verecek, onu üzecek bir insanla olmak yerine yalnızlığı tercih eder. Böyle biri olacağını olmasın daha iyi. Öyle düşünür o. Yalnızlık onu korkutmaz. Hatta besleyici yalnızlığı sever o. Ruhunu beslediği, ona pozitif enerji veren yalnızlık onun en sevdiği şeydir. Onun için yalnız kalmaktan korkmaz. Değmeyecek kimsenin kahrını çekmez o. Ondan yalnız. Kahrı çekilecek adam gelsin. Yoksa hiç gelmesin daha iyi. İki. Kendini gizlemediği, yağcılık ve yalakalık yapmadığı için yalnızdır. Neden? Neyse o. Dolambaçlı, entrikalı işlere girmez o. Maskesiz iletişim kuruyor ve senin de maske takmanı istemiyor. Olduğun gibi ol. Karşı tarafı etkileme adına yanında olsun diye, onu sevsin diye, onun istediği gibi davranmaz o. Ne düşünüyorsa, neye inanıyorsa onu ifade eder. Bu açıklık ve netlik de çoğu zaman karşı tarafı rahatsız eder. E böyle birini de istemezler. üç. Kimsenin onu sömürmesine izin vermez. Sınır koymayı bilir o. Hayır demekte zorlanmaz. Terk edilme ve kaybetme korkusu çoğu insanı itaate zorlar. Zaten bu korkularını yenemeyenler sınırı da koymayı beceremiyorlar. Ve hayır demeyi de göze alamıyorlar. Bu güçlü kadın olduğu için beklentilerini biliyor, isteklerini biliyor, neyi sevmiyor bunu çok iyi biliyor. İstemediği, sevmediği, hoşuna gitmeyen bir durum varsa hayır. Ben giderim hayatından. Nereye gidersen git, hayır. Bulamazsın benim gibisini. Bulamazsam bulamam, hayır. Benim hoşlanmadığım şeyleri yapıyorsan benim hayatımda yerin yok senin. Herkes bunu diyebilir mi? Diyemez.
dört. Güçlü kadın neden yalnız? Yönetilmezler. Emir veremezsin ona, öneri vermelisin. Nasıl davranması gerektiğini söylersen onu kaybedersin. Neden? Çünkü kendinden emin, ne yaptığını ve neden yaptığını bilen bir insana emir veremezsin. Onu yönetemezsin. Ve bu kadınlar kafalarına yatmayan bir konuda asla itaat etmezler. E bu erkeğin hoşuna gider mi? Çoğu erkeğin hoşuna gitmez tabii. beş. Güçlü kadın neden yalnız? Kimseye eyvallahı yok. Ondan yalnız. Kendi ayakları üzerinde duruyor. Bir problemi var, kendi başına çözüyor. Erkeklerin çoğu sorun çözücü olmayı seviyor. Ona mecbur kalınması hoşuna gidiyor. E bakıyor erkek, karşısında kendi sorununu kendi çözen bir kadın var. E tabi hoşuna gitmiyor erkeğin. Bu durum erkeği rahatsız ediyor. Ondan yalnız. altı. Güçlü kadın neden yalnız? Koşulsuz sevdiği için yalnız. E ne demek hocam koşulsuz sevdiği için yalnız? Sevgisi bitti mi sen de bittin. Yani çıkarı için, menfaati için, senin kariyerinden faydalandığı için, sen ona iyi bir ortam sağladığın için, imkanların için durmaz yanında. O zaten kendi ayakları üzerinde duruyor. Seni sevmeli. Onun sevgisini, saygısını kaybettiğin anda sen de bittin. Hayatında yerin yok. Eğer sevgisinin karşılıklı olduğunu hissederse yapamayacağı şey, aşamayacağı güçlük yoktur. Yeter ki gönülden sevsin. Onun sevgisini kaybettiğin anda sen kaybettin. Bu altı madde kolay kolay her erkeğin karşılayabileceği maddeler değil. Ve bundan dolayı güçlü kadınların çoğu yalnız. Bakın bakalım bu maddelerden kaç tanesi sizde var, kaç tanesi size uyuyor, uymuyor. Bu konuda mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.